Merhaba arkadaşlar, OHA diyorum kanalına hoş geldiniz. Bugün Alper'le beraber acil durum battaniyesini test edeceğiz.
Nedir abi battaniyenin olayı?
Hemen şöyle göstereyim ve anlatayım. Arkadaşlar bu battaniyenin olayı dışarıda kampta bir anda soğuk bastırdı ya da gideceğiniz yer çok soğuk.
Hı hı.
Bunu üstünüze aldığınız zaman, giydiğiniz zaman bu battaniyeyi soğuk geçirmediğini söylüyorlar. Yani öyle bir...
Şu anda da hava çok soğuk zaten. Aynen.
Evet, biz de dedik ki o zaman test edelim hava soğukken.
Süper.
Alper'cim biz gel üstümüzü çıkartalım. Yani bunun e, değişik bir e, yapısı var. Buna ne diyorlar? Ultra ince polyester filmmiş bu.
Polyester. Hmm. Çok ince yani, şu hali bile, katlanmış hali bile çok ince. Nasıl sıcak tutacak?
Açılmış şekli var. Bunu da açacağız zaten şimdi. Gel ilk önce bir üstümüzü çıkartalım.
Hadi çıkartalım.
Aman Allah'ım. Aman Allah'ım. Dur Alper, giymeden ilk önce bir duralım. Üşüdük, ıslandık şu an.
Şu an bayağı tüylerim diken diken oldu hatta.
Bu arada arkadaşlar bu e, battaniye arabaların acil e, çantalarında da, ilk yardım çantalarında da bulunuyor. Allah korusun bir kaza anında falan ya da olmadık bir yerde bunu kullanıyorsunuz yine.
Bundan herhalde şeylerde de kullanıyorlar ya. Bu ufak hırka gibi şeylerin içine de kullanıyorlar sıcak tutsun diye.
Ha, aynen öyle. Aynen öyle. Şimdi şöyle bir bir şey diyeyim mi? Olay gençler.
Har harbiden beni şaşırttı.
Nasıl? Nasıl?
Harbiden cidden şu an iyiyim.
İnanın ne yağmuru hissediyorum şu an.
Okey yani.
Yani soğuk gelmiyor. Şu an bir soğukluk hissetmiyorum.
Aynen.
Ve gerçekten de başarılı ya.
O pahalı markaların nasıl öyle ince olup şey olduğunu sırrı bu abi.
Aynen öyle.
Şimdi anladım.
Değil mi? Bunu kullanıyorlar.
Aynen. Aynen.
O zaman arkadaşlar biz bu ürüne çok oha'yı verelim. Verdik çok oha'yı.
Verdik gitti abi, çok o abi.
Verdik gitti. Bir videonun daha sonuna geldik. Bu arada arkadaşlar şu anda ekranda görüyorsunuz Melih'le beraber iki tane müzik yapma uygulaması test ettik. Gerçekten eğlenceliydi ve rap uygulaması falan vardı. Efsaneydi Alper.
Gayet başarılıydı. Ben de kamera arkasından izledim. <laughs> Kesinlikle izleyin.
Mutlaka izleyin. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.
Hoşça kalın.